Birisi ilmi ve ilimle ilgili çalışmaları hedef edinmiştir. O buğday üreticisidir. Tonlarca buğday üretir. Sıloları buğday doludur. Bir ekmek yapamaz. Ekmek yapamaz. Ormancıdır. Milyarlarca ağaç yetiştirir. Göz bebeği bir meslek. Bir sandalye üretemez ağaçlardan. Mobilyacı değil çünkü. Allah'a davet eden davetçi mobilyacıdır. Kalın, haşin bir ağacı alır. Oturmaya kıyamayacağın kadar güzel bir mobilya sandalye üretir sana. Hatta ormancının oturduğu sandalyeyi de o üretiyordur. Ormancı keser, doğrar sadece. Fidan diker. Küçük bir meslek olduğu anlamında değil. İş bölümünde işe yarar işi mobilyacı üretiyor. Ormancı üretemiyor. Çiftçi sılaları buğday dolduracak kadar büyük harman yeteneği olan bir iş yapıyordur. Bize bir kek yapar mısın desen kıs kıs güler. Öbür taraftan hayatında tarlaya çıplak ayakla veya ayakkabıyla basmamış genç bir kız bir kek yapar ki o buğdayı yetiştirenin bile burun kemiklerini sızlatır kokusu.